Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Mutlu Survival bölüm dört, dördüncü bölüme geçtik. Ee, en son hatırlayacağınız gibi madende kalmıştık. Koyun aradık. Ee, ben iki kez öldüm o gün. Yalnız Arda ne yapıyor ben anlamadım. Ne yaptın lan sen?
Şöyle girdim. Hello. Elinde kırsana. Lan.
Yalnız benimki bitmek üzere ha.
Ne?
Kazma.
Ben, benim var.
Şu lan.
Evet işte. Ben sana,
Ee, benimki de bitsin, ben ne yapacağım? Bizim craftingler nerede?
ben sana verdim bile.
Bizim craftingler nerede?
Hmm, şurada mı neydi? Ha, burada. Benim de burada. Burada yemeğin var mı senin?
Burada bizim çıkış da burada değil mi?
Evet.
Sabah oldu herhalde.
Bir bakalım.
Yok. Tam gecemde. Benim de altmış iki tane kırık taşım var.
Bir malzeme iyice güvenim abi.
Yalnız biz diamond bulabilir miyiz? Ben kaçıncı levelim acaba?
Bir tane meşalem var.
Yalnız ben ikinci levele geçmiş olabilirim ha.
Ben hala bir levelim.
Sen neredesin? E tamam.
Buradayım.
Yazını gördüm ben seni.
Abi artık e, taş envantere girelim mi artık olaya?
Ne?
Taş envanter. Yani kılıç, kürek hepsi var. Artık girelim mi oraya? Bu arada benim hemen meşale yapmam gerekiyor. Sende vardı.
Bana beş tane var. O çıkış yolunda şey var zaten. Crafting ve fırın.
Evet. Yani bir şey pişirebilirim.
Bu arada arkadaşlar Arda skinini değiştirdi. Ben de değiştirdim.
Hatta e, ayarlardan bakabilirsin abi.
Bir göstereyim arkadaşlara. Home. Heh, şurada. Ben şunu bir ayarlayayım.
Abi arada sen başına eğince e, ceketinin forması oluyor. Creeper oluyor.
Şöyle.
Evet, creeper oluyor. Kafan. Bir zombiye benziyor.
Tamam.
Bu arada benim skinim biraz komik galiba.
O, bu maden bizim ev oldu resmen ya.
He ya, ev mi olsa? Baksana bayağı bir büyük oldu.
Her yerden. Biz yakında burada diamond buluruz ha.
Abi benim bayağı bir tahtam var. Ben buraya tabela
Evet bitti. Benim
Ben sana vermiştim.
bitti.
Bakayım kaç.
Bakayım ama. Şu mu?
Hayır, kömür kömür.
Kaç tane var senin?
yirmi üç.
Yok. O zaman bir sürü torç yaparsın sen.
Ee, ama kim yok.
Bende dört tane stick var.
Verirsen meşale yaparım ben.
Yalnız var ya, stick'i çok fazla kullanmayalım.
Ne?
Ee, tahta bulamıyoruz lan.
Evet.
Sabah ben şeye çıkacağım.
Ben de.
Odun toplamaya.
Ben de. Böyle benim altmış dört tane şeyim var. Kim be? Sabah olmuş. Abi sabah olmuş sabah derken.
Sabah olmuş mu?
Evet. Ama yağmurlu. Abi sana da öyle. Şey görünüyor.
Oh. Niye şeyle kazmıyor?
Abi. Balta.
Benim oltamı.
Onları kız.
Altı odun yeter mi?
Benim de atıyordum ya. Ben bayağı bir stick var. Benim şey var. on tane tahtam var. E, yirmi sekiz tane stick'im var. Ee, ben şöyle gördüm. Taş aldım şöyle. Abi, abi, öldüm. Ya içim yok. İçin yok mu?
Yardıma geliyorum.
Kılıcın varsa arkasından vur. Benim de varmış aslında.
Geliyorum arkandan.
Bir can var. Bizim madenin girişi nerede?
Ben şu
Oğlum, bu maden bizim evimiz olsun.
Ne?
Bir yatak yapak bura bizim evimiz olsun.
Vah. Zehirlendim. Bu ne ya? Açlık. Ben taş envantere başlıyorum.
Yalnız işte şunu yapacağız. Bunu yatak. Yalnız illa şu koy, koyundan mı gerek? İlla şundan mı gerek?
Yok.
Tamam.
Bu arada örümcek eğer öldürürsek yün yapabiliriz. Ben artık yünden şey yapacağım.
Yatak.
Evet, bu yatak değil.
Tamam. Yalnız benim şeyim. Abi ben gittim şalter yaptım.
Niye?
Yanlışlıkla.
Abi bunu ben ne zaman aldım?
Lan? Minecraft'ta M sesi koyun değil mi?
Evet.
Çık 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 çık.
Ben sen abla.
Atla atla atla. Madende M sesi duydum gerçekten.
Ne diyorsun?
Ha bir, bir, bir tane bulsa var ya. Bence. Koyun. Koyun abi. Arda koyun buldum Arda. Arda. Arda.
Bir koyun var ha. Gel sana sandık yap. Yapmayı biliyor musun? Tamam gel. Şu, çünkü ben ölürsem ne? Boş boşuna yapacağım. Oh be.
Dur yapayım. Ben sandığımı yapayım.
Bunların yanına yapalım. Şuraya.
Nereye? Craft'ın yanına.
He. İkili yapsan da bunu.
Başka taht tahta verirsen yaparım.
Tamam yeter. Tam bir tane yeter.
Ben koyuyorum. Ta gereksiz şeylerini koy. Basılı tutunca daha çabuk koyuyor. Ta taşlarını da koy.
Lan lan bu gereksiz değil.
Kömür gerekli mi? Ama ben yine de koyayım. Şimdi bayağı bir abur cubur. Ben şu önünü götürüyorum yalan. Evet.
Yiyebiliyorum sonunda.
Evet.
Yedim.
Benim şu sandıkta çürük et vardı. Sen mi yedin?
Hayır.
Yeme onu.
Niye?
O daha da çok aç yapıyorsun. Açlık gibi oluyor. Tamam ben envanterimi düzenledim.
Bronz video on bir dakika olmuş lan. Bitiriyoruz.
Ben artık eve gidiyorum.
Nerede?
Evet.
Videoyu bitiriyoruz.
Tamam. Aa, bu arada ben önceki bölüm sana vurmuştum.
Bekle. Gel. Karşıya geç.
Geçiyorum dur.
Ve bizim yine klasik bitişimiz. Ve bir sonraki lütfen bunu bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Abi sen bir vursamalısın. Vuracağım.